Efendim Gizem.
Meşgul değilseniz birkaç şey söyleyecektim efendim.
Dinliyorum.
Ticaret odasındaki yakın bir arkadaşımdan kimsenin ulaşamayacağı bir bilgiye ulaştım. Mardin'deki toprak alımlarını yapan şirketle ihaleyi alan şirket aynı şahsa ait.
Bunu tahmin ediyorduk zaten. Bu bilinçli programla yapılan bir iş.
Şirketin arkasında kimin olduğunu da öğrendik efendim.
Kimmiş? Yoksa tahmin ettiğin kişi mi?
Keşke doğru olsaydı. Bu daha iyi olurdu.
Ne demek oluyor şimdi bu? Daha kötü ne olabilir ki?
Boran Bey, şirket Özdemir Holding'e aitmiş.
Tamam Gizem. Yalnız bunu şimdilik kimse bilmesin.
İyi akşamlar. Çok beklettim mi?
Hayır.
Boran, bunlar çok güzelmiş. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Nereye gidiyoruz?
Baş başa kalacağımız bir yere.
Aklından neler geçiyor? Yoksa bana yine bir sürpriz mi hazırladın?
Bütün sürprizleri ben hazırlamıyorum Sıla. Bazı şeyler bana da sürpriz oldu.
Bugün o kadar yoğun bir gündü ki. Kaç gündür işlerle uğraşamıyorum ya. Birikmiş dosyalar, toplantılar. Çok yoruldum. Ama şimdi yanındayım ya. Bir ara bu akşam hiç olmayacak sandım. Senin için de zor bir gündü galiba. Ne oldu? Niye durduk?
Ben de ne olduğunu anlamaya çalışıyorum Sıla. Bütün gün bizi parçalamaya çalışan bir şirketin arkasında kimlerin olduğunu öğrenmeye çalışıp durduk. Bu nasıl bir öfke ki bize bunu yapıyorlar diye düşündüm durdum. Düşmanlığımızı göze almalarına şaşırdım. İçim acıyor Sıla.
Boran,
O günlerin dikenleri yüreğime batıyor. İçimi acıtıyor, anlıyor musun? Bana bugüne kadar hiçbir düşmanımın bile aklına gelmeyen şeyi sen nasıl yaparsın? Nasıl bizi bölmeye, parçalamaya çalışırsın?
Demek ki öğrendin.
Sonsuza kadar saklayabileceğini mi sanıyordun Sıla?
Boran. Boran. Bu yeni bir şey değil. O zamanlar sana çok öfkeliydim. Canını acıtmak istedim. Aşiretinle, törelerinle savaşmak istedim. Barışınca her şey değişti tabii. Ama kararımı değiştirdiğimi şirkettekilere söyleyecek fırsatım bile olmadı. İşlerin bu kadar büyüyeceğini düşünmedim.
Demek benden bu kadar nefret ettin Sıla.
Beni öldürmek için peşime düşmüştün. Ne yapmamı bekliyordun?
Bunu yapacağıma gerçekten inandın mı?
Daha önce bunu yaptığını gördüm Boran. Eline silah alıp nasıl gözünü kırpmadan Hüseyin'i vurduğunu gördüm. Bunu bir daha yapmayacağını nereden bileyim?
Kendini nasıl Hüseyin'le bir tutarsın Sıla? Bunlar ne kadar farklı olaylar, anlamıyor musun? Ben evimi, dirliğimi korumak için ateş ettim. Onun Hüseyin olduğunu bile bilmiyordum. Üstelik evinde canını bana emanet etmiş biri vardı. Ben şimdiye kadar kimsenin canına kastederek ateş etmedim Sıla. Şimdi seni vurmayı düşünmediğime inanıyor musun peki?
Buna inanmıyor olsaydım çocuğunu hala karnında taşıyor olmazdım Boran.
Oo, yardımcımız bu saate kadar çalışıyor demek. Bu kadar çok çalışınca sanma ki Boran sana madalya takar.
Ben de çıkıyordum zaten. Evde devam etsem daha iyi olacak.
Bu saate kadar çalıştığına göre önemli bir iş olmalı.
Bakın Cihan Bey, benim için işin önemlisi önemsizi olmaz. Bana verilen görevi en iyi şekilde yerine getirmeye çalışıyorum sadece. Bunun için de kimseden madalya falan beklemiyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bana sırtını dönme Sıla. Aramıza mesafeler koyma.
Ben artık kimsenin canı yansın istemiyorum. Çok yoruldum. Yarın ilk işim Edip Bey'le konuşmak olacak. Bu işe bir son vereceğim. Hiçbir gerçek bundan daha hissedilir değil.